Selamünaleyküm dostlar. Bugünlerde İslam tarihinde okumalar yapıyorum. Gerçekten İslam harp tarihi acayip. Yani Uhud Savaşı, Hendek Savaşı, Bedir Savaşı, Hazreti Hamza'nın şehit edilmesi, şehitler, daha sonra Halid bin Velid, Tarık bin Ziyad, Türklerin Müslüman oluşu, kuşatmalar, savaşlar. Gerçekten insan bazen üzülüyor. Binlerce şehit var. Sonra dedim ki üzülmeye gerek yok. Onların ölüleri cehenneme, bizim ölülerimiz cennete gitti. Şehitlere ölü denilmez. Burada hata ettik. Onlar ölü değildir. Onlar diridirler. Ve böyle olunca insan daha mutlu oluyor. Harp tarihi enteresanlıklarla dolu. Şöyle bir baktım, Kıbrıs fethinde 50 bin şehit vermişiz. Girit Adası'nın fethinde 200 bin şehidimiz var. Birinci Dünya Savaşı'nda 1 milyon şehidimiz var. Kurtuluş Savaşı'nda 15 bin şehidimiz var. İnsan